Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz hasır model çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantamızın ölçüleri de genişlik yirmi santim, uzunluk yirmi santim, derinlik de toplamda yedi santim. Bu ölçülerde bir çanta için gerekli malzemelerimiz de bir adet penye ip. Benim kullandığım penye ipler altı yüz ile yedi yüz gram arası. Bir adedi fazla fazla yeterli geliyor. Hatta bir adet penye ipimden arta kalan ipim. Kullandığım penye ipin kalınlığı ve esnekliği. Penye ipime uygun olarak da ben yedi numara tığ kullanıyorum. Siz elinizin sıklığına, bolluğuna göre kullandığınız penye ipin inceliğine, kalınlığına göre tığ numarasını ayarlayabilirsiniz. Çantanın kenar bölümlerini birleştirebilmek için böyle bir yün iğnesine ihtiyacımız var. Aksesuar olarak da bir çift bu şekilde kulp kullanıyorum. iki adet yaylı halka ve hazır zincir tercih ediyorum. İsterseniz bu bölümüne böyle dikilebilir çıt çıtlar da yerleştirebilirsiniz. Bu malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü alt tire aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. on sekiz adet zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincirler çok sıkı değil, çok gevşek de değil. Orta kararda olacak ve toplamda on sekiz adet zincir oluşturuyoruz. on sekiz adet zincir oluşturduk. Böyle küçük durduğuna bakmayın. Ördüğümüz zaman bu açılma yapacak. Ayrıca istediğiniz herhangi bir çift sayıyla da başlayabilirsiniz. on sekiz adet zincir oluşturdum. Şimdi on yedinci zincirin içine geri dönüyorum. Yani on sekizinci zinciri geri dönebilmek için kullanmış oluyorum. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. Sık iğne oluşturduk. Her bir zincirin içine bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinci sıradan itibaren desenimizi kuracağız. İlk sırada sadece her bir boşluğa bir tane sık iğne. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Buradaki boşluk, tığa doladım. iki adet ilmek çektik aldık. Sıra sonuna kadar sık iğnelere devam ediyorum. İlk sırayı tamamladık ve toplamda on yedi adet sık iğnemiz oldu. Şimdi bir sonraki sıraya geçeceğiz. Geri dönebilmek için burada bir adet zincir oluşturdum ve örneği bu şekilde ters çevirdim. Şimdi tam dibindeki boşluğa batıyorum ve sık iğne oluşturuyorum.
iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Şimdi bir sonrakinde de oluşturduğum sık iğnenin dibine batıyorum. Sık iğneyi buraya yapmıştık. Tam dibine batıyorum. Şu noktaya tığa doladım. İpi düzelttim ve iki ilmeği birlikte çektik. Desenimizi oluşturmaya başladık. Şimdi buraya aynı noktaya, yani aynı hizadaki bölüme iki sefer battığımız için burada bunun örttüğü şu noktaya batmıyoruz. Bu bölüme batmıyorum. Yanındaki şu boşluğa batıyorum. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Yine bunun tam dibine batıyorum. Şu noktaya battım. İpimi düzelttim. Sık iğneyi oluşturdum. Şimdi bakın bunun bu şekilde yana doğru kayıyor. Bunun kapattığı şu noktaya batmıyoruz. Zaten üzerini kendiliğinden böyle örtüyor. Bu noktaya batmıyorum. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Eğer bu noktaya da batarsanız artırma olacaktır. Artırma olmaması için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bu noktaya battım. Şimdi tam dibine, hizasındaki şu alt noktaya batıyorum. Tığa doladım. İpi her seferinde düzeltiyorum. İkisini bir çektik. Bunun kapattığı şu bölüme batmayıp diğer tarafa bir adet sık iğne yaparak ilerliyorum. İki tarafı da aynı ilerleyecek. Devam ediyorum örmeye. Sık iğnenin tam dibindeki şu boşluğa batıyorum. İpi düzeltip sık iğne oluşturdum. Bunun kapattığı şu bölüme değil bir sonraki boşluğa batıyorum. Sıra sonuna kadar bu işleme devam ediyorum. Buradaki boşluğu atlıyorum. Bir sonraki tam dibine tekrar batıp ipi düzeltip sık iğne oluşturdum. Zaten böyle yanlamasına doğru örneği düzelttiğiniz zaman buradaki kendiliğinden kapanıyor. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın sonunda sık iğne ile bitiriyoruz. Başında da sık iğne ile başlamıştık. Sonunda da sık iğne ile bitiriyoruz. Geri dönebilmek için örneği ters çevirdim. Tam dibindeki boşluğa batıyorum ve sık iğneyi oluşturdum.
Üçüncü sırada da ikinci sırada oluşturduğumuz tekniği takip ediyoruz. Bir tane sık iğne oluşturdum. Tam dibini buluyorum. Şurası. Şu bölüme batıyoruz. İpi düzelttim ve sık iğneyi oluşturdum. Yine bunun örttüğü noktaya batmıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Sık iğneyi oluşturdum. Sık iğnenin dibi bakın şurası. Sık iğne oluşturduğum nokta ve bir önceki bölümde şurası. Şu bölüme batıyorum. Buradaki boşluğa battım, tığa doladım, ipi düzelttim, çektik aldık. Hemen üzerine örten boşluğu kapatıyorum. Oraya batmıyorum. Bir sonraki boşluğa batıp sık iğneyi oluşturdum ve yine bunun dibini buldum. İpi düzelttim. Devam ediyorum. Teknik hep aynı ilerleyecek. Bakın kendiliğinden desen zaten bir böyle bir böyle ilerlemeye başladı. Bunun kapattığı şu bölüme batmıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. iki adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. Sık iğne. Şimdi sık iğnenin bir önceki boşluğunu buluyoruz. Yani tam dibini buluyoruz. Şu bölüme battım. İpi düzelttim. Çektik aldık. Bunun kapattığı şu boşluğa batmıyorum. Bir sonraki. Yine sık iğne ile bitirdik. Bir sonraki sıraya geçebilmek için bir adet zincir örneği ters çevirdik. Yine aynı tekniği uyguluyoruz. Tam dibindeki şu boşluğa bir tane sık iğne ve şu bölüme bir önceki alt boşluğa batıp ipi düzelttim. Deseni kurmaya başladım. Burayı atlıyorum. Bir sonraki boşluk. Yine tam dibine şu noktayı bulup bu bölüme batıyorum. İpi düzelttim. Sık iğneyi oluşturdum. Atladım. Bir sonraki tekniğimiz hep bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben bunu bu teknik üzerine toplamda sekiz sıra olacak şekilde örüyorum. Yani şöyle sayacak olursak bir, iki diye bunlardan sekiz adet olacak şekilde örüyorum. Ayrıca şu alt noktalara batarken çıkış noktamız da şurası olacak. Kesinlikle şöyle tuttuğumuzda bunun arka tarafından çıkmıyoruz. Başka bir desen oluşturursunuz. Bunun olmaması için Tam dibine battığımız zaman çıkış noktası da burası olmalı. Her sırada on yedi adet boşluğumuz olacak şuralarda. Şöyle sayacak olursak toplamda on yedi adet sık iğne diyelim. Buraya kadar geldiğimde geri dönebilmek için bir zincir, örneği ters çevirip yine aynı işleme devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda sekiz sıra olacak şekilde bu bölümü örme işlemini tamamladım. Şimdi ilmeğim burada, ipi buradan kestim. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. Bundan iki adet hazırlıyoruz. Birebir aynı şekilde. Bir diğerinde de ipi kesmeden önce bir buçuk metre kadar fazlalık ip bırakıyorum. Bunu birleştirmede kullanacağım. Yani ekstra bir ip bağlamak zorunda kalmayacağım. Buradaki ipi birleştirmede kullanarak. Şimdi çantamızın şuradaki kenar bölümlerini oluşturacağız. Kenar bölüm için altı adet zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincirimi oluşturdum. beşinci zincirin içine geri dönüyorum. Yani altıncı zinciri geri dönebilmek için kullanmış oldum. Tığa doladım. iki adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. En başta başladığımız gibi her bir zincirin içine bir tane sık iğne uyguluyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Geri dönebilmek için bir zincir, örneği ters çevirdim. Tam dibindeki şu boşluğa batıyorum ve sık iğnelere devam ediyorum. Her sırada beş adet sık iğnemiz olacak. Buradaki genişliği de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Zincir sayısını arttırmanız ya da azaltmanız yeterli gelecektir. Ben bu şekilde beş adet sık iğneyi uyguladım. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Çantamızın kenar bölümü de bu şekilde ilerleyecek. Buraya kadar geldikten sonra bir zincir, örneği ters çevirdik. Tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Şimdi bu şekilde örüp bitireceğim. Örme işlemini tamamladım. Toplamda kırk altı sıra ördüm ben. Tabi buradaki ölçü çantanızın boyutuna göre değişecektir. Ben etrafını şöyle saracak şekilde ördüm.
Bu şekilde. Yine çantanızın boyutuna göre bu bölümü ayarlayabilirsiniz. Yine ilmeğim burada, ipi kesmeden önce bir buçuk metre kadar fazlalık bırakıyorum. İpi kestim. Yine ilmeğin içinden geçirdim. Bu bölümü de yine birleştirmede kullanacağım. Şimdi parçalarımızı birleştiriyoruz. Parçalarımızın bir tanesinde fazladan ip bırakmıştık. Bunu kenara ayırıyorum. Bir diğeri de böyleydi. Bu kalan fazlalıkları iç tarafını ne taraf olarak kullanacaksak o taraftan gizliyorum. Bu şekilde aralardan geçirip bu fazlalıkları kapatıyorum. Biraz yürüttükten sonra da kestim ve kayboldu. Tüm etrafındaki fazlalıklara bunu uyguluyorum. Çantayı birleştirebilmek için böyle bir yün iğnesine ihtiyacımız var. Zaten fazlalık bırakmıştık. Bıraktığım fazlalığa yün iğnesini geçirdim. Zincirleri oluşturduğum nokta ve bitirdiğim nokta. Bu şekilde tutuyorum. Eğer burada kullandığınız ip kalınsa bunu böyle çekerek inceltebilirsiniz. Çok kalın olduğu zaman buralarda çirkin gözükecektir. Onun olmaması için böyle çekip inceltebilirsiniz ipinizi. Bu noktadan böyle birleştirmeye başlıyorum. Böyle küçük küçük ilmekler oluşturacağım. Hatta şöyle göstereyim. İki kat olarak böyle oluşturdum. Şimdi yavaş yavaş böyle üzerinden alarak birleştirme işlemi uyguluyorum.
Böyle birleştireceğiz. Birleştirirken herhangi bir bölümü fazladan çekme kesinlikle uygulamıyorum. Böyle kendi halinde bırakıp sonuna kadar birleştireceğim. Eğer bir tanesini, yani parçalardan birini çekerseniz istediğiniz sonucu alamazsınız. O yüzden çekmeden kendi halinde yavaş yavaş birleştiriyorum. Bir tarafını birleştirme işlemini tamamladım. Şimdi diğer tarafı da yine aynı teknikle birleştireceğiz. Fazlalık ipimizi bırakmıştık. Böyle üzerine yerleştirdim. En köşe noktadan birleştirmeye başlıyorum. Yine sonuna kadar birleştiriyorum. Birleştirme işlemini tamamladım. Şöyle herhangi bir noktadan iğneyi çıkartıyorum ve buradaki ipi iğnenin üzerinden, buradaki ipi de iğnenin altından geçirdim. Yavaşça çekiyorum ve burada böyle bir düğüm oluşturuyorum. Bunu buraya sabitlemiş oldum. Kalan fazlalığı da şöyle ilmeklerin içinde yürütüp keseceğim. Bağladığımız yerde kesinlikle belli olmuyor. Çantamızın bu kısmına da bir sıra ip yürütme tekniği uygulayacağım ben. Bu kenar bölümlerinin daha düzgün durabilmesi için. Şimdi istediğiniz herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. İpi bu tarafa bu şekilde çıkardım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bir sonraki boşluk tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Şöyle şu noktada daha iyi belli olacaktır. Şuraya kadar geleyim. Buradaki boşluğa batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Etrafında böyle bir görüntü oluşturacağız. Bunu çok sıkı yapmıyoruz. Kendi halinde bırakıp ipi oluşturuyoruz. Çok sıkı yaparsak büzülme olacaktır. Buradaki boşluğa batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Her bir boşluğun içine bu ip yürütme tekniğini uyguluyorum.
Etrafına bir sıra ip yürütmeyi de uyguladık. Şimdi ipi buradan kestim. İlmeğim burada. Bir sonraki boşluktan, şu noktadan ilmeği iç tarafa alıyorum. Kalan ipi de yine içinden geçirdim. En başta başladığım ip de vardı. Bunu da yine aynı şekilde ilmeğin içinden geçiriyorum ve ikisini bir yavaşça böyle çektim. Hem başladığım hem de bitirdiğim ipleri de bu şekilde sabitlemiş oldum. Yine iç tarafını gizliyorum. Çantamızın kulp bölümü için böyle aparatlar kullanıyorum. Yün iğnesiyle sabitleyeceğim bunları bu noktaya. Ayarladığım noktadan çıkardım ve bu şekilde şurada açıkta kalan boşluğu ip sararak dolduracağım. Başladığımda burada en son bağlayacağım onu da. Etrafını komple bu şekilde sarıyorum. Diğer tarafa da yine aynı işlemi uygulayacağım. Tam hizaladığım noktadan diğer kulbu da bu şekilde sabitliyorum. İki tarafı da birleştirdim. Şimdi başladığım ipleri sabitlememiştim. Bunu sabitleyebilmek için buradaki ipi bu tarafa kadar yürütüyorum. Ve burada düğüm oluşturuyorum. İki adet böyle küçük düğümler ve fazlalıkları da iç tarafına gizliyorum. İki tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Çantanın bu bölümüne de iki adet yaylı halka ve hazır zincir kullanıyorum. İsterseniz şu noktalara böyle dikilebilir çıt çıtlar da yerleştirebilirsiniz. Bu malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü alt tire aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.